Adana'da alkol şişesi attığı gerekçesiyle komşular arasında çıkan kavgada bir kişi ölürken bir kişi de yaralanmıştı. Yakalanan katil zanlısının alkolün etkisindeydim dediği öğrenildi. Olayla ilgili yakalanan üç şüpheli de tutuklandı. dört Ocak'ta sabah saatlerinde Efe Can K, Mahmut Aytan'ın işlettiği barı kapattıktan sonra anahtarı vermeye geldi. Bu sırada evine giden Mehmet Y ile karşılaştı. Mehmet Y yanından geçerken Efe Can K'ya alkol şişesi fırlattı. Bunun üzerine Efe Can K ve Mehmet Y arasında tartışma başladı. Sesleri duyan Mahmut Ayta da aşağı indi, ardından iki grup arasında kavga çıktı. Kavga sırasında Efe Can K elinden bıçaklandı. Kavganın büyümesiyle Mehmet Y evine çıkıp tabancasını aldı. Mehmet Y tabancasıyla Mahmut Ayta'yı vurdu. Ayta kanlar içerisinde yere yığılırken Mehmet Y yaklaşık sekiz el başına tabancayla ateş etmeye devam etti. Bu sırada Efe Can K, Mehmet Y'nin üzerine atlayarak tabancasını elinden aldı. Efe Can K aldı tabancayla Mehmet Y'yi bacağından ve karnından vurdu. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Mahmut Aytan'ın öldüğünü tespit etti. Yapılan çalışmalar neticesinde Mehmet Y, Salih Can A ve Efe Can K bölgeye yakın sokaklarda yakalandı.